لا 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 لا

ال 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 ال

al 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 al

la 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 Ela Ela Ela, la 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 Allah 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 El ele el el Allah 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 Allah

Ela. iki lale al. Lale ela el ele. Ela al lale. Il, il, al lale iki lale elle. Al lale. E, alan lale. Ela iki ala. Lale elle. Ala elle, elle elle. Elle elle elle. Ela Evk. Evke. Ev, ek ek. A, V, K. Ak, ak. K, V, E. K, K. K, V, L. K L Anne. Ena. Şimdi e, bağırma yerlerine geliyoruz. Aa! bu kadardı. Birinci sınıftan yazdığım şeyler çok garipti. Görüşürüz.